Arkadaşlar merhaba. Naneleri hasat ediyorum. Evet. Bunları kurutacağım. Hiç nane satın almıyorum yani. Kuru nane. Kendi bahçemden yapıyorum bu şekilde. Epeyce oldu yani. Değil mi? Yani her yere de dağılmış. Bayağı da gidiyor yani. Bu taraflara kadar da gitmiş. Yani. Evet, bu kadar. Evet, naneleri toprakları kumu dökülünceye kadar yıkadım arkadaşlar. Onları bu şekilde böyle yığıyorum. İnsanın kendi bahçesinden olunca ürettikleri onun keyfi bir daha başka oluyor. Evet, birkaç senedir kendi nanemi kendim bu şekilde kuru nanemi yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde. Yani şimdi herkes bilmiyor nane kurutmasını diyecekler ama yeni nesil var. Onlar bazen bilmeyebiliyor yani. Bilenler kalsın, bilmeyenlere de fikir olsun. Toplayıp güzelce yıkadığım naneleri önce bu şekilde kurutuyorum. Kurumaya bıraktığım nanelerden yapraklarını alarak evde de biraz nane çoğaltayım. Şu şekilde naneleri koyuyoruz. Çünkü naneler sürünerek toprağın altından büyüyorlar biliyorsunuz. Ben de yani illa şeyiniz olması gerekmiyor. Bahçeniz olması gerekmiyor. Yani evinizde saksıda da marketten veya pazardan aldığınız nanenin yapraklarını bu şekilde böyle yerleştirerek bu şekilde koyabilirsiniz. Üstüne de toprak örterek can suyunu da verdik mi tamamdır. Şu şekilde. Yani tabii ben böyle biraz şey ektim. Hangisini tutacağını bilemiyoruz. O yüzden bolca ektim. Tabii daha çok tutsun. Şu şekilde. Üstünde toprakla. Tabii illa bizim bahçemiz yok olmaz diye bir şey yok. Evinizde, balkonunuzda da bu işi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Can suyunu da verdik mi bu iş tamamdır.